AİHM kararlarına Türkiye'nin uymadığı yönündeki eleştirilere katılır mısınız?
O da bir dezenformasyon. Yani bizim AİHM kararlarına uyum oranımız yüzde seksen dokuz.
Öyle mi?
Verilen kararların icra edilmesi yüzde seksen dokuz. Avrupa e, ülkelerinin ortalaması ise yüzde yetmiş dokuz. Biz genel ortalamanın üstünde uyma kararımız.
Öyle mi?
Ama birkaç dosya tabii gündeme getirilerek sanki e,
Şöyle mi? Çok, çok enteresan. Yani Avrupa ülkeleri AİHM'e yetmiş dokuz oranında uyuyorlar.
yüzde yetmiş dokuz,
Biz daha fazla uyuyoruz.
biz daha fazla yerine getirme.
Bizim uymadığımız yöndeki algımız daha kuvvetli.
Tabii yüzde seksen dokuz.
Bunu, bu nerede veri olarak bu?
Bu Avrupa Birliği'nin e, resmi sayfasına girdiğiniz zaman uyma oranlarını görebilirsiniz.
E bunu yayınlayın. Yani bunun algısı böyle değil.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin.
Bunu yayınlayın efendim. Eğer böyle bir AİHM'in verisi varsa.
Yayınlıyoruz. Bunu bunu e, milletvekillerimiz e, bütçe görüşmelerinde de hep gündeme getirdiler. İşte diyoruz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin resmi sayfası, Türkiye'nin uyma oranı seksen dokuz, genel ortalama yüzde yetmiş dokuz. Şimdi dosya sayısına bakıyorlar. İşte diyorlar ki Türkiye e, çok yüksek.
Çok dosya var.
Tabii iki bin on altı darbe girişiminden sonra yüzde sekseni FETÖ ile ilgili dosyalar. Orada da mesela e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, yasak kararında, Şaban yasak kararında e, Türkiye'nin lehine karar verdi.